dokuz Şubat iki bin yirmi bir Salı, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da dondurucu soğuklar sürüyor. Ulaştırma Bakanı Scheuer, orta ve kuzey eyaletlerde yaşayan vatandaşlara çarşamba gününe kadar zorunlu olmadıkça trafiğe çıkmamayı tavsiye etti. Hafta sonuna kadar Hamburg, Baden-Württemberg ve Bavyera'da yoğun kar yağışı bekleniyor. Nürnberg'de ise elektrik santralinde yangın çıktı. Eksi yedi derecede on binlerce kişinin kaloriferi bozuldu. Şehirde acil durum ilan edildi. Vaka sayıları ülke genelinde düşmeye devam ediyor. yirmi dört saatte üç bin dört yüz yeni vaka ve dört yüz seksen bir can kaybı açıklandı. Geçen hafta aynı güne göre neredeyse yarı yarıya düşüş var. İnsidans değeri de son üç ayın en düşük seviyesine yetmiş ikiye indi. Kamuoyu yarın yapılacak korona zirvesine kilitlendi. Beklentiler kısıtlamaların en azından Mart ayına kadar uzatılması yönünde. Vaka sayıları düşmesine rağmen mutasyonlu virüsün daha hızlı yayılması endişesi yetkilileri bu kararı almaya itiyor. Yarınki zirve öncesinde medyaya akşam saatlerinde yeni bir taslak metin sızdı veya sızdırıldı. Metinde önlemler X X X Mart'a kadar uzatılacak ifadesi var. Kesin bir tarih yok ancak birçok tedbirin en az Mart ayına kadar uzatılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Buluşma sayısındaki kısıtlamaların birkaç hafta daha sürdürülmesi planlar dahilinde. Taslak metne göre F F P iki ve ameliyat maskeleri mecburiyeti de devam edecek. Ancak şöyle bir ifade de var. Eyalet yönetimleri güvenli ve adil bir çıkış stratejisi geliştirmeli. Öncelik bakım ve eğitimde olmalı. Hür Demokrat Parti, F D P, kreşlerin, kuaförlerin, mağazaların açılmasını savunuyor. Business Insider dergisi ise on beş Şubat'ta kuaförlerin, bir Mart'ta da restoranların açılabileceğini yazmıştı ama bu son gelişmelere göre zor görünüyor. Merkel'in okulların ve kuaförlerin kapalı kalmasından yana olduğu ileri sürülüyor. İçişleri Bakanı zaten birçok kişi evde saç kestiriyor düşüncesiyle kuaförlerin açılmamasının daha kötü olduğunu savunmuştu. Biz evde kendimiz kesmeye çalıştık ama pek beceremedik. Her kafadan bir ses çıkıyor. Başbakanlık Müsteşarı Braun mutasyonun çocuklarda daha kolay yayıldığını söylemişti. Virolog Drosten öyle bir şey olmadığını savundu. S P D'nin sağlık uzmanı Profesör Lauterbach ise kısıtlamaların gevşetilmesine karşı olan isimlerin arasında en önde. Erken gevşeme olursa üçüncü bir dalga gelebilir diyor. Mutasyonu turbo virüs olarak tanımlıyor. Aksi halde ileride daha da sıkı önlemler almak gerekebilir. Her şeyi kilitlemek zorunda kalırız görüşünde. Son tahminler okulların çok sıkı tedbirler altında açılması, diğer önlemlerin devam etmesi yönünde. Kuaförler açılır mı belli değil. Yakında bu işin bahisleri çıkacak bence. Belki de çıkmıştır. Kuaförler açılır bire bir seksen, restoranlar açılır bire on. Bunu yaparlarsa inanın hiç şaşırmam.
Diğer tarafta da hayatın gerçekleri var. Nürnberg İş Gücü Enstitüsü ikinci dalganın Almanya'da elli dokuz milyon iş gününe mal olduğunu açıklandı. bir milyon iki yüz bin çalışan çocuklarına bakmak zorunda olduğu için okullar kapalı diye işe gidemiyor. Bu durumda olanlar çocuk hastalık parası, Kinderkrankengeld ödemesi için sağlık sigortaları ile görüşebilirler. Handelsblatt gazetesi çocuk başına ödenecek yüz elli avroluk bonusun da Mayıs ayında hesaplara yatırılacağını yazdı. Bunun maliyeti yaklaşık iki milyar yüz milyon avro olacak. Daha Şubat'a yeni girdik. Mart var, Nisan var. Sadece yüz elli avro daha fazla çocuk parası ödeyeceksiniz. Bu neden bu kadar zor? Neden ödenmesi üç ay sürüyor? Bunu anlamak gerçekten mümkün değil. Sağlık çalışanlarına da bin beş yüz avroya kadar ikramiye verilmesi gündeme geldi. Haziran sonuna kadar ödenmesi planlanan bu parayı korona hastalarıyla doğrudan temasta olmayanların da, örneğin temizlik görevlilerinin de alması planlanıyor bu sefer. Ancak yine bir sürü istisna var. Bunlardan bahsediliyor. Örneğin hastanelerin belli sayıda korona hastası tedavi etmeleri şart olacak deniyor. Para hastaneye verilecek, onlar çalışanlara dağıtacak. Aslında ne güzel bir karar. Temizlik görevlilerine ikramiye ama ondan sonra elli tane şart getiriyorlar kimse alamasın diye. Yaptıkları açıklamayla da kalıyorlar. Herkes risk altında, herkes canla başla çalışıyor. Verin herkese gitsin. Holdinglere verdiğiniz paranın onda biri bile etmez, inanın. Almanya'da enerji fiyatlarına da zam geldi. Verivox hesaplamalarına göre bir önceki aya göre ısınma, elektrik ve benzin için ödenen miktar toplamda yüzde yedi arttı. Bu da yılda ortalama üç bin altı yüz avro ek masraf anlamına geliyor. Maaşına yılda üç bin altı yüz zam alan var mı? Yok. Aksine kısa çalışmaydı, şuydu buydu derken maaşlar düştü. Hayat herkes için biraz daha zorlaştı. Hollanda'da sokağa çıkma kısıtlamaları üç Mart'a kadar uzatıldı. yirmi üç Ocak'tan beri saat yirmi birden sabah dört buçuğa kadar kısıtlama uygulanıyordu. Yasağı ihlal edenlere de doksan beş avro para cezası var. İlkokulların ve kreşlerin bugün açılması planlanıyordu ama kar yağışı sebebiyle okullar yine açılamadı. Fransa'daki vaka sayıları da düşmüyor. Ortalama yirmi bin bandında seyrediyor. Yoğun bakımdaki hasta sayısı son iki ayın en yüksek düzeyinde. Sağlık Bakanı buna rağmen artık eve kapanmayabiliriz dedi. Fransızlara özgürlüklerinin geri verilmesini istediğini söyledi. İngiltere ülkeye gelen herkese on günde iki defa test mecburiyeti getirdi. Seyahat yasağı uygulanan ülkelerden gelen ancak bunu gizleyenlerse on seneye kadar hapis cezasıyla yargılanabilecek. İsrail'de Başbakan Netanyahu yargılanıyor. İş insanlarından yüz binlerce dolar değerinde hediye almakla suçlanıyor. Şu anda mahkeme süreci devam ediyor. Eski başbakan değil, hala görevdeki başbakan. Görevdeki başbakan yolsuzluktan yargılanıyor. Mahkemeden sonra gidip başbakanlık yapmaya devam ediyor. İsrail ve Yunanistan bir de aşı pasaportu üzerinde uzlaştı. İki ülke vatandaşları böylelikle birbirlerine daha rahat seyahat edebilecekler.
Rusya'da ise muhalif lider Navalny tutuklanmıştı. Protesto gösterileri düzenlendi. Bu gösterileri takip eden, izleyen bir Alman diplomat sınır dışı edildi. Almanya'da bunun üzerine bir Rus diplomatı sınır dışı etti. İstenmeyen kişi persona non grata ilan etti. İki güçten biri yönetimi ele geçirdiğinde bir ülkede diğerini tatsız sonuçlar bekliyor. Tarihte örnekleri var. Rusya'da bin dokuz yüz on yedide Bolşevikler Kızıl Ordu devrim yaptı. Çarlık yöneticileri Beyaz Ordu ülkeyi terk etti. Bunların çok önemli bir kısmı birkaç sene önce savaş halinde oldukları Osmanlı'ya sığındılar. bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul'da tam yüz yetmiş bin Rus mülteci vardı. yetmiş bini eski askerdi. Kamplarda kaldılar, yüz bini diğer ülkelere gitti, gerisi yerleşti. Allah kimseyi vatansız bırakmasın. Her şeylerini kaybettiler. O ünlü baronlar, kontesler, generaller İstanbul'da ne iş olsa yaptılar. Büyük bir filo komutanı, eski amiral şehir hatları vapuru kullanıyordu. Dünyanın düzeni böyle. Her şey insanlar için her an her şey herkesin başına gelebilir. O dönemde İstanbul ilk kez Rus salatasıyla tanıştı. Prensesler Beyoğlu'nda çiçek satıyordu. Rahatsız edildiklerinde eğer edilirlerse kaçıp bir pasaja saklanıyorlardı. O pasajın adına Çiçek Pasajı dediler. En ünlülerinden biri Vladimir Smirnov, büyük bir opera sanatçısı ama İstanbul'da alanında iş bulamadı. Dedesinden özel bir vodka yapımını öğrenmişti. Vodka satmaya başladı. Paris'e taşındıktan sonra işi ilerletti. Dünyaca ünlü Smirnov vodkası da İstanbul'da böyle doğdu. Ruslar İstanbul'da mutluydu. Yerli halk onlara zarar vermiyordu. Bu nedenle İngiliz istihbaratının Kuvayi Milliye'ye karşı mücadele tekliflerini de kabul etmediler. Eğlence kültürünü de getirmişlerdi. Maxim gazinosunu yine bir Rus mülteci açmıştı. Siyah bir Rus vatandaşı. Fyodor Thomas, çocukken Amerikalı bir köle, bir gemiye binip kaçıyor, Rusya'ya sığınıyor. Kader onu İstanbul'a sürüklüyor. Amerikalılar siyah olduğu için kabul etmiyorlar ve İstanbul'da kalıyor. Gece kulüpleri açıyor, çok zengin oluyor. Çalkantılı bir hayatın sonunda genç yaşta ölüyor. Hayatını Siyah Rus diye roman yaptılar. Amerikalılar siyahları kabul etmiyordu ama Türkler ediyordu. Sudanlı Musa, namı diğer Zenci Musa, Trablusgarp Savaşı'nda Türk subaylarla tanışmıştı. Kuşçubaşı Eşref'in yaveri oldu. Katılmadığı savaşta yoktur. Her yerde çarpıştı. İstanbul işgal edilince Özbekler tekkesi üzerinden Anadolu'ya silah kaçırdı. İstihbaratın Karakol Cemiyeti'nin üyesiydi. Hayatını kaybedince tekkede defnedildi. Şair Mehmet Akif ondan çok etkilenmişti. Sefahat kitabında onun için şunları yazdı. Eşref Bey'in emir eri Zenci Musa, omzundan arşa yükseldi Nebi İsa. Hayat böyle. Bir bakarsınız bir amiral şehir hatları vapurunun başında, Amerikalı bir köle İstanbul'da gazino açmış. Bir bakarsınız bazıları İngilizlerle işbirliği yaparken Sudanlı Musa Türkiye'nin bağımsızlığı için canını vermiş.
Dünya tarihinde neler neler yaşandı bugüne kadar, daha da neler yaşanacak kim bilir. Ne mutlu üç kuruş menfaat için güçlünün değil, her daim haklının, doğrunun yanında olanlara, tarihe bu şekilde geçenlere. Hoşça kalın.